Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, bugün ayın kaçıymış? yirmi beş Ekim Perşembe iki bin on iki ve, e, bir nokta dört yaması çıktı. Yani bir nokta dört nokta iki aslında yama. Ee, evet, sol üstte yazıyor. Şimdi bu yamanın yeniliklerinden bahsedeceğiz tabii ki ama iki parça olacak. Bu parça, yani bu ilk gün, yani aslında normalde iki üç gün falan bir bakarım diye düşünüyorum ama çok fazla da yenilik yokmuş. Aslında çok fazla yenilik var ama, e, şey değil, hani, e, çok zorlayıcı yenilikler değil çünkü esas yani pek çok yenilik perde arkasında ufak detaylarda falan ki onları zaten rehberimde anlatmıyorum. Hani gidip de bir şeyin bütün mekaniklerini, denklemlerini falan anlatmadığım için oyundaki, e, ona da gerek yok diye düşünüyorum. Şu az önce gördüğünüz uçuşan şey, e, yarasaydı. Bakın bunlar eklendi. Bu yamanın adı şey Very Scary Update, yani çok korkunç yama. Çok korkunç güncelleme daha doğrusu. E, sesi de güzel bu tipin. E, <laughs> neyse bu işte cadılar geldi. Ondan sonra bir dakika. Time add olmadı mı? Heh. E, cadı eklendi. Bataklarda işte cadı kulübeleri var ve cadılar var ama onları daha detaylarını bilmiyorum. E, bu bölümde daha ufak tefek detaylara bakacağız. E, yarın ya da ondan sonraki gün falan artık ne zaman vaktim olursa bu yani proje yapmam gerekiyor. İki tane projem var bitirmem gereken bayram sonrasında. Daha başlayamadım bile. Arkadaşlardan falan haber bekliyorum. Böyle sıkıcı bir durum ama, e, onlarla uğraşmam gerekiyor biraz. Hazır çekilmiş videolardan falan yükleyeceğim. E, bayram yani bu yarın ya da ondan sonraki günde yaratıklara bakacağız ama bugün yaratıklarla değil daha çok hani tarıma gelen yenilikler vesaire, işte dekorasyon blokları falan bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu görmüş olduğunuz çok çirkin bir kasaba. <laughs> E, burada bir takım yenilikler var. Nedir bu yenilikler? Oyuna eklenen iki tane şey var. E, sebze var diyeyim. E, havuç ve patates. Şimdi normalde patatesin de burada olması gerekiyor ama burada yoktu. Ben ektim kendim. Havuç ekili duruyor. Gördüğünüz gibi bunlar havuç. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Game mode sıfır. Tamam. Şimdi bunu kırınca size havuç veriyor. Havuçu aynen geri ekebiliyorsunuz bu şekilde. Patatesi de böyle ekiyorsunuz. Gelip buradan patates de alayım biraz.
Evet. Şimdi olay bu. Nerede buluruz derseniz burada bulunuyor. Patates falan biraz şeyden de düşüyormuş sanırım. Zombilerden falan mı ne, tam emin değilim hangisinden olduğunu ama o tarz yaratıklardan çok hani nadir olarak düşebiliyormuş üzerinden. Ama hazır işte N P C village'larda bulunuyor. Ee, bunların değişik özellikleri var. Mesela bunun etrafını işte gold nugget'la falan kapladığınız zaman crafting table'da, ondan bir bulayım da crafting table. Burada mıydı bu crafting table? Nerede oluyor? Dekorasyon mu? Biraz da gerçi burada acaba şey şart mı? Şartmış, evet. Belki dedim creative mode'da kömür istemiyordur ama istiyormuş. Onu da bulalım. Burada kömür yok. Nerede var peki kömür? Buradaymış. Evet, şimdi mesela patates koyduğunuz zaman bu şekilde smelter'a, yani furnace'da şey yaptığınız zaman, hatta bu fırında işte pişirdiğiniz zaman, Türkçelerini söylemeye çalışayım. Daha sonra farklı bir projem de olacak zaten daha Türkçe bir şekilde ama e, şu anda hala İngilizce oynuyorum. Çünkü Türkçenin hiçbirini bilmiyorum ki çeviride de pek çok şeyi beğenmiyorum. Yani gidip de bazı şeylerin çevirisini hiç hoşuma gitmedi. O yüzden böyle söylemek daha kolayıma geliyor. Zaten patatesin patates olduğunu anlıyorsunuzdur yani onun için ekstra bir şey söylemeye gerek yok sanırım. Neyse, fırında bunu pişirdiği zaman haşlanmış patates çıkıyor. <laughs> Baked potato. Bunu yemek işte mesela normal patates yemek çok az doldururken bunu yemek üç açlık barınızı dolduruyor. Böyle bir özelliği var. E, patatesten aynı zamanda şöyle bir şey çıkabiliyor. E, zehirli poisonous potato diye bir şey var. Nadiren patates kırdığınız zaman o zehirli patatesten çıkartıyor. Sonra bu golden carrot var. Bu golden carrot şey, e, altın işte havuç. Yenmiyor bu. Bu bakalım yeniyor mu, bir dakika deneyeyim. Yenmiyor. Açlık barımız full olduğu için hiçbir, hiçbiri yenmiyor. Delireceğim. Bunları keşke azaltmanın bir yolu olsaydı kendi kendine. Neyse, bu golden carrot da şeyde kullanıyormuş. Ee, iksir yapımında falan kullanılıyormuş. Böyle bir özelliği var. Ee, onu yapmak için de zannedersem şöyle bir şey lazım. Gold Nuggets neredeydi? Evet, şuradan alalım birkaç tane. Havuç koyduk. Evet, Gold Nugget döşüyorsunuz etrafına, bir tane Golden Carrot veriyor size. Böyle bir özelliği var. Bununla beraber şöyle ilginç bir şey var. Ee, bunu göstermek istiyorum.
Olta alıyorsunuz elinize. Oltayı buraya koyuyorsunuz. Havucu buraya koyuyorsunuz. Carrot on a stick diye bir şey çıkartıyor yani. Sopada bir havuç. Şimdi buna ne yapacağız? Bununla çok güzel bir şey yapacağız. Çok eğleneceksiniz diye düşünüyorum bu, bunu kullanarak. Ee, önce bir domuz bulmamız gerekiyor <laughs> ama bunu yapmak için domuz nerede var bakalım. Gel domuzcuk, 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 domuzcuk. Domuzcuk. Gel domuzcuk, domuzcuk. Bakalım bulabilecek miyiz domuzcuk? Bulamıyorum. Domuzcuk bulun bana. Allah Allah. Heh. Şimdi çok heyecanlı bir an. Buradadır o. Bakıyoruz. Burada da değil. Nerededir peki ya? Tools'da mıdır? Yo. Allah Allah. Transportation'da mı? Evet. Şimdi bu eğri domuzcuğun üzerine takıyoruz. Sonra biniyoruz. Sonra elimizde bu varken e, hadi. Hareket ediyor olması lazım. Bunları bir çekiyor size kendini. Ve domuzu böyle kontrol ediyorsunuz. Evet, şimdi tekrardan elimde bununla binince oldu. Dolayısıyla artık domuzlar gidebiliyor, yürüyebiliyor. Ayrıca sağa tıklayarak hızlandırabiliyorsunuz domuzu. Yalnız o zaman şey oluyor. Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey yapayım. Survival alayım. Ee, bu havuç şeyi zamanla azalıyor olması lazım. Öyle yazıyordu wiki'de. Ee, denemedim pek ama e, evet bakın azaldı. Hızlandırmak için şunu bastığımız zaman bayağı bir götürüyor şeyi. E, nitro vermişiz gibi ve işte bittiği zaman da siz elinizde şeyle kalıyorsunuz. E, sopayla kalıyorsunuz. Sağ tuşa tıklayarak hızlandırma şeyini uyguluyorsunuz. Ve bayağı da hızlı gidiyor aslında. Keyifli de aynı zamanda hani şu domuzları uçurma e, achievement'ı vardı. Onu çok rahat alabilirsiniz bu şekilde. E, bittiği zaman havuç elinizde bir adet şeyle kalıyorsunuz. E, oltayla kalıyorsunuz ve hareket ettirmek için de sadece yönünüzü, yani bak bakış yönünüzü değiştiriyorsunuz. Sağ sol tuşlarına basmak hiçbir işe yaramıyor. Space'e zıplatabiliyorsunuz sadece, bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi yürümekten ve koşmaktan da oldukça hızlı hareket edilebiliyor. Bence bu oyunda oldukça keyifli bir e, ulaşım yöntemi olacaktır. Yani böyle düşünüyorum ben. Şimdi diğer yeniliklere bakalım. Ee, bahsedeceğim neler vardı hatırlamaya çalışıyorum.
Şunu sonra anlatacağım. Nether Star diye bir şey. Şu an onun sırası değil. E, dekorasyon bloklarında önemli yenilikler var. Bir flower pot var, onu göstereceğim. Anvil olayını göstereceğim, bu önemli. Örs diye geçiyor sanırım Türkçe versiyonunda. E, item frame alalım. Bir de böyle kafa tasları falan var. Kafalar var. Bu kafalardan sadece e, Wither Skeleton Skull, yani Wither Skeleton kafatası oyunda düşüyor. Geri kalanlar Creative'de varmış sadece şu anda. Öyle okudum. E, Wither Skeleton Skull ne, neye yarar, nasıl düşer falan onu bir dahaki şeyde yaratıklardan bahsederken anlatacağım. Ama bunlar böyle dekorasyon amaçlı falan kullanılabilen şeyler. Birkaç tane alayım. E, gösteririm. Şöyle bir demin kasabamıza bulabilirsek tekrar, ki pek zannetmiyorum ama hani orayı bulsak güzel olacaktı. Ama bulamayacağız galiba. Neyse. Şöyle şunu koyalım. Ondan sonra bir tahta alıyorum. Şöyle bir duvar yap yapayım da şimdilik. Şimdi bunları böyle koyabiliyorsunuz. İşte yere koyarsınız, bu şekilde böyle koyarsınız falan. Hani dekorasyon yapmak için kullanabiliyorsunuz bunu <laughs> böyle. Ha, olmadı. Gördüğünüz gibi gayet dekoratif duruyor. <laughs> Ama işte hani farklı farklı şekillerde kullanılabilir ama temel amacı de dekorasyon bunların. Daha sonra item frame denen bir şey var. Bunu göstereceğim. Bu item frame de pek çok yere konulabiliyor. Şöyle bir özelliği var. Elinizde mesela bir diamond şey sword alalım. Geldik, kılıcı koyduk buraya. Kılıcı böyle sergiliyor. Sağ tıklayarak bunu değiştirebiliyorsunuz tipini de. Ee, kırdığınız zaman normalde size iki, e, ikisini birden vermesi gerekiyordu. Şöyle yapalım. Evet, kılıcınızı da şeyde geri alıyorsunuz bu şekilde. Olay bu arkadaşlar. Ee, buraya pek çok şey koyabiliyorsunuz item frame'e. Item frame nasıl yapılıyor onu göstereyim hemen. Ee, stick gerekiyor önce. Bir miktar. Bir de leather gerekiyor. Geliyoruz. Şöyle sopaları koyuyoruz. Üst ortasına deri koyuyoruz ve bize bir adet item frame veriyor. Yani yapılış yöntemi bunun bu. Ee, daha sonra saksı var. Saksılar da işe yarayan şeyler. Ee, saksıya şöyle oluyor. Çiçek, e, saplingler ve e, dead bush sanırım koyulabiliyor. Normal grass koyulamıyor diye hatırlıyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bir de time add on. Tamam, sabah oluyor.
Şimdi koyuldu, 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 koyuldu. Ve kırmızı çiçeğimizi unutmayalım. Koyuldu. Mantar falan koyulmuyor sanırım. Koyulmayanlara bakalım biraz da. Ee, bu zaten koyulmuyor. Mantar deneyelim. Grass deneyelim. Ee, bakalım mantar. Mantar koyuluyormuş. Ama grass koyulmuyor. Böyle arkadaşlar, hani bunun şeyi, e, olayı bu da dekorasyon amaçlı. Güzel de kullanılabilir yani bunu işte atıyorum böyle buraya koyduğunuz zaman hani masa başına bir saksı falan. Ben otel yaparken mesela böyle şey yapmaya çalışmıştım ama tabii güzel olmuyordu o zaman böyle bir şey yokken. Şimdi hoş olmuş bu. E, gerçekten işe yarayabiliyor. E, Anvil'den bahsedeceğim biraz da. Bu Anvil değişik bir şey. E, bir kere yer çekimine şey ve yukarıdan düşünce bakın hasar alıyor. Hasarlı anvil haline gelmiş oluyor sanırım. Aynı zamanda, e, şey var. Düştüğü zaman hasar veriyor ve ne kadar yukarıdan düşerse o kadar fazla hasar veriyor. E, altında bir şey varsa mesela bunu yok ediyor. Ve siz altında kalırsanız sizin canınızı götürüyor. Tabii şu an gösteremedim onu. E, bir dakika. Şöyle göstereceğim. Game mode sıfır yapalım. Gördüğünüz gibi iki buçuk şey falan can götürdü. Şimdi ben bunu şey yaparsam eğer, e, Game mode alalım. Bir daha <laughs> Game mode alalım. Mesela buradan bırakırsam bu sefer bir can götürüyor. Çünkü blok başına bir can götürüyor sanırım. Ya da blok başına yarım can da olabilir ama bir can galiba. bir, iki, iki buçuk falan dersek evet. Ee, bunun esprisi de bu. Şimdi bu neye yarıyor? Ee, elinizdeki kı-, kılıçla mesela buraya geliyorsunuz. Repair diyorsunuz. Iron Sword. Buna mesela iki tane koyarsak olmaz. Şey koyuyorsunuz işte. E, Iron koyuyorsunuz. Bir dakika onu da alalım. Tabii şu anda kırık olmadığı için bir şey olmuyor. Bir şöyle şey yapayım o zaman hemen. iki dakika hasarlanmış olsun. Şimdi geldik. Bunu koyduk. Bu, bunu da koyduk. Enchantment cost bir zaten enchantment yok çünkü üzerinde. Iron Sword alıyoruz.
X mesela. Hayır. Kalsın böyle, tamam. E niye alamıyorum? Hmm. Peki, güzel. Bunu tam <laughs> anlamadım ama. Bir saniye bakayım o zaman hemen. Hmm. Ha, şöyle sanırım. Göstereyim. Bir tane de Iron Sword alacağız. Ondan sonra tekrar Game Mode alalım. Şimdi bunu koyuyoruz. Bir tane daha bundan koyduğumuz zaman alabiliyoruz diyeceğim. Yine alamıyoruz. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Ha. Of tabi. Experience level alakası var. Şöyle add X P diye bir şey var mı? Help. Ha. Help. Page iki. Ha. Help iki. Help. Help ne ya? Ha, X P amount. X P yirmi. Peki X P yirmi bin. Güzel. Şimdi bakın bir level'ımızı azaltarak Iron Sword alıyoruz. Bunu tabii bir şey yapamıyoruz çünkü Diamond gerektiriyor. Adı mesela değiştirebiliyorsunuz. Iron Sword of Ege. Şimdi bunu yaptığınızda isim değiştirmek bayağı pa-, pahalıya patlıyor. dokuz oluyor. Ama bu mesela şeyde çok işe yarar. Yani Adventure Map falan yapıyorsanız orada işe yarar. Buna aynı zamanda Enchantment da basabiliyorsunuz ve Enchantment'a sahip eşyaları onarabiliyorsunuz. Buna yarıyor. Yani böyle bir özellik var. Mesela buna Enchanted bir kılıç koyarsam o kılıcı da tamir edebiliyorum Enchantment'la beraber ki iki tane Enchantment'lı kılıç koyarsam e, ilkinin Enchantment'ın ikincisinden bir tane Enchantment'ı ekliyor. Daha iyi bir hale getiriyor o ilk koyduğunuz kılıcı. Öyle özellikleri falan da var. Güzel bir şey yani. Bu nasıl yapılıyor derseniz onu da hemen gösterelim. Ee, bir game mode değiştirebilirsem. Ha. Şimdi bol miktarda şey gerektiriyor. Iron ingot lazım. Bir de esas olarak şey şu, e, Block of Iron gerekiyor.
Geliyoruz buraya. E, üç tane böyle koyuyoruz. Altına da bu şekilde koyduğumuzda bize bir anvil veriyor. Bir de bunun şeyleri var. Hasarlı versiyonları var. Onu da göstereyim. E, Slightly Damage Anvil ve Very Damage Anvil şeklinde. Gördüğünüz gibi tipi de kaymış oluyor. Bunların sanırım başarısı falan azalıyor silah geliştirirken. Tam emin değilim o konusundan. Bu çok karışık bu Anvil'le bir şeyler geliştirme işi. Ee, ona yani ileride belki ayrıca bir rehber hazırlar ama bayağı karışık, hani nasıl ki Enchantment'ın bir sürü abuk subuk detayı varsa, denklemi falan varsa ya da Potions'ın da bir sürü şey varsa bunun da bayağı bir farklı yön-, yani detayları var. E, deneme yanılma yöntemiyle de öğrenebilirsiniz ama temel olarak işte isim değiştirebiliyorsunuz. Enchantment itemları geliştirebiliyorsunuz. Ve en-, iki enchantment item birleştirip daha güçlü enchant-, enchantment'ı bir item çıkartabiliyorsunuz. Bunun, e, özelliği bu. Hmm, Başka ne vardı gösterilecek? Şöyle hızlıca bir bakayım. E, Cobblestone Wall vardı, onu göstereceğim. O benim çok hoşuma giden bir şeydi. Cobblestone Wall ve Mossy Cobblestone Wall diye. Bunların henüz şeyleri gelmedi. Gate'leri gelmedi ama bakın fence gibi oluyor. Yaptığınız zaman şöyle bir harekete bürünüyor. Aynı zamanda bunun şey de var. Ee, işte gördüğünüz gibi Mossy Cobblestone'lu hali de var. Bu yine mesela evinize çit çekerken çit çekmek yerine böyle bir şey çekmek istiyorsanız, ki ben hep istiyordum böyle şeyler yapmayı. E, onunla çok işe yarayacak bir şey. Bunun kendi kapısı da geldiği zaman çok daha güzel olacak. Şu anda kapısı yok diye biliyorum. Burada gerçi fence gate'ler burada da gözükmüyor ama nerededir acaba? Fence gate burada var sadece. Bunun taştan olan yok şu anda. Ee, ama arasına koyulabiliyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla aslında hani şey de yapabilirsiniz. Şöyle yapıp hani açtım kapadım şeklinde. Ee, bir detay var. Butonlar falan artık şey yapılmıyor. Ee, sol tuşla butonları artık açamıyorsunuz. Dolayısıyla yanlışlıkla kırma gibi durum ya da işte bir şeyle vurmak, yakmak gibi şey olmuyor. Hep sağ tuşla açmanız gerekiyor butonları, lever'ları falan. Hani öyle bir olay yapmışlar. Kapılar falan da sanırım o şekilde oluyor artık. Tam denemedim ama şöyle bir deneyelim. Game Mode sıfır. Bakın sol tuşla tıklıyorum açılmıyor. Sağ tuşla tıklayınca açılıyor. Bu iyi olmuş. Yanlışlıkla yapılan pek çok şeyi önlemek açısından. Ee, bir de şey gösterecektim. Ne gösterecektim? Hemen bakalım. Ha, son olarak bir buton şey yapımı değişti. Onu göstereyim. Ee, butonları şimdi eskiden biliyorsunuz Stone'la, yani iki stone kullanıyorduk alt alta, öyle yapıyorduk.
Şimdi bu şekilde buton yapıyorduk ama artık böyle yapılmıyor. Artık tek stone koyup direkt bir, bir, bir tane buton alabiliyorsunuz. Öyle bir güzellik yapmışlar. Bunu niye yaptılar? Şöyle göstereyim. Tahta buton eklediler. Böyle yapınca da normalde stick verdiği için buton yöntemi bu hale geldi. Tahta buton alıyorsunuz bu şekilde. E, tahta buton özelliği ne? Hani stone button'dan farkı yok. Bir şekil olarak hoş durabiliyor. Böyle mesela gizlenmiş gibi duruyor yine. Adventure map'lerde işe yarayabilir. E, ama esas olarak şöyle bir güzelliği var. E, taş butonun aksine taş butonu da koyalım. Şöyle ha. Şimdi biraz da ok alalım. Bu vurduğunuz zaman bir şey olmuyor. Buna vurduğunuz zaman gördüğünüz gibi butona basıyor ve basılı kalıyor alana kadar da oku. Yine Adventure Map'lerde falan işe yarayabilecek bir şey. Uzaktan ok atıp şey yapmak, pressure plate'leri falan yapıyorduk. Aynı şekilde bunda da yapılabiliyor. Güzel bir yöntem olmuş. Bayağı beğendim bunu. Yani gerçekten çok başarılı değiş yenilikler var bu yamada yani. Böyle ufak tefek tefek şeyler oyuna aslında hayat veriyor. Ee, bir dahaki bö- bölümünde bunun şey yapacağız. Ee, işte yaratıkları inceleyeceğiz. Onlarla uğraşacağız ama bu hani iki üç günü bulabilir gelmesi. Hemen yükleyemem çünkü hemen çekemem. Pek vaktim yok. E, dersler falan yüzünden. Hazır çekim şu an videolarım tabii ki bir sürü var. Bugün yayın akışı eğer hani vaktim olursa yükleyecek, hani interneti kullanmam gerekmezse e, Skyrim'le devam edecek. Aynı zamanda şu anda bu video çekilirken ve siz de tabii ilk günü videonun yüklendiği gün itibariyle e, Kurban Bayramı'nın birinci günü oluyor. O yüzden hepinizin bayramını kutluyorum. Gözlerinizden öpüyorum. E, harçlığınız da bol olsun, elmasınız da bol olsun. Hoşça kalın.